Senin kafan karışmış. Kaza geçirdin, hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum onu.
Tamam hadi. Hadi gel bak, evinden çok uzaktasın. Gel hadi. Hadi.
Ben... Evim neresi ki benim?
Bizim yanımız.
Savcım çok kızgın ama bana istemez ki.
Tamam. Ben her şeyi yoluna koyacağım, tamam mı? Sen bana inan yeter ki.
Denize doğru yüzmek istiyorum. Evimi bulmak istiyorum.
Hayır Akgün dur. Gitmeyeceksin. Hayır Akgün, gidemezsin. Gidemezsin. Söz veriyorum, her şeyi yoluna sokacağım, tamam mı? Sadece biraz daha dayan.
Dayanamıyorum.